Evet arkadaşlar, e, yeni bir oyun e, e, ekrandan gitti. Demek ki öyle olmuyormuş. O zaman buradan e, kumandan sen bana e, destek olacaksın. E, bugün e, bir turnuvaya girecektik ama yanlış butona bastığım için maça girdik. Bu da bir hazırlık maçı olsun zaten. E, kumandan e, bizim takımımızı e, gördüğün gibi aslanlı biziz. Ronaldo, rakibimiz M H P. E, taktiklerinle onu yeneceğimizi düşünüyorum. Ne, ne düşünüyorsun sen benim oyun tarzımla ilgili? Rakip.
Ronaldo'cum, ben senin oyun tarzını beğeniyorum ama bazı müdahalelerle daha başarılı işler çıkaracağımızı düşünüyorum. Bugün de zaten bu yüzden buradayım. Umarım iyi maçlar çıkaracağız birlikte.
Yolumuz açık olsun hocam. Çok teşekkür ederim desteğiniz, katkınız için. Rakip şu anda bağlantıyı kesiyor. M H P bin dokuz yüz altmış dokuz. E, ikimiz de bu arada e, siyaset yapmak istemiyoruz. Arkadaşımız siyasetle seçmiş rumuzunu ama e, oyunu kendisi bilerek de kesiyor bu arada. Neden böyle bir şey yapıyorsa. E, şu ana kadar oyunu kendi sahamda kabul etmeye çalışıyorum hocam. Bir gol yedim ama fena da değilim sanki.
Evet, kontrollü bir oyun görüyorum. Ben de şu an destekliyorum bu oyun tarzını. Ama birazdan daha heyecanlı olsun diye bir atraksiyonlar deneyebiliriz.
Bazı taktikler verebilir. Tamam hocam.
Biraz rakibi gözlemleyelim.
Kendi sahasında kabul ediyordu ama bir atak yaptı.
Evet,
Karşımıza geldi.
o ilginç oldu. Evet, demek ki bir planı var arkadaşımızın ama evet,
Hmm. O plan, o plan hocam e, Allah'ın izniyle e, ters tepecek. Çünkü e, sizin söylediğiniz taktiği uyguluyorum. Yani geriden oyunu kurmaya çalışıyorum ama istiyorsanız bir daha oyunu bir düşünelim mi kumandan?
birazcık düşünebiliriz. Çünkü böyle kafa kafaya gidiyoruz.
Biraz öne çıkabilirim.
Biraz domine edecek çıkışlar yapabiliriz. Hmm, bu da olur.
Önden <laughs> yürüyeyim diyorsun.
Taş oldun.
Taş <laughs> buz attı hocam. Özel güçleri var mı? Şimdi de beni o maç bitti.
Aa,
Aa dört üç yendik mi biz bunu? dört dört.
ayda. Uzamıyor mu o zaman?
Ayda uzamıyor. Şöyle yapalım. Hemen yeni bir turnuvaya girelim. Zaten sizi ben bu turnuva için ee, şey etmek istedim ama onu video izlemek lazımmış. Gerek yok. Tekrar bir maç yapalım. Daha sonra bir maç daha atalım. üç maçta bu işi kapatalım diye düşünüyorum. Hocam oyun tarzım hakkında e, genelde e, insanlar şey diyor. Sen bu oyunu bilmiyorsun. E, siz ne düşünüyorsunuz?
Ben öyle görmedim. Bilmeyen adam oyunu değil bu.
Evet.
Ama
Geliştirilebilecek noktalarım olsa gerek.
yani evet. Şu anda Rakibe göre oynuyor gibisin. Yani sen oyunu kur- kurgusu sende olmuyor.
Evet.
Onu nasıl yaparız?
Evet, çok doğru bir tespit.
Ronaldo diye düşünüyorum.
Ben genelde oyunu kendi sahamda kabul etmek e, şeyindeyim. Çünkü ne zaman öne çıksam beni tokatlıyorlar hocam. Hiç değilse geriden çıkayım. Çünkü hiç gördüğünüz gibi üstüme çekip kontra ataklarla ben gitmeye çalışıyorum.
Evet. Genelde goller bu şekilde yeniyor benim de gözlemlediğim o. O zaman onun çıktığı durumda bizim isabetli vuruşlarla gol yapmamız.
Hocam kandırdım.
Bu gereksiz yendi bu gol.
Hocam bu arada üç bir öndeyiz. Bilmiyorum hangi takımı tutuyorsunuz şu anda. Bayram canımı tutuyorsunuz <laughs> benim ama.
Ben şu an evet yanlış tarafı şey ettim. Çünkü taraf değişmiş. Ben hep bu tarafı düşünüyorum. Nasıl bir kumandanlıksa bu. <laughs> Bu da benim yüzümden olmuş oldu. Aa,
Kumandan lige hazır değilsiniz galiba. Sizi bir
yok ben daha bu yeni tatilden geldik. Şey yapamadım.
şu anda Ersun Yanal'ın tesislere kız getirmesi gibi siz de şu anda bizim ortamımızı bir, bir şey ettiniz.
Sezonu daha
üç bir öndeydik ve dört üç oldu birden.
ya evet tamamen benim bozduğum bir ortam oldu.
Eyvah. Son saniyeler.
Gelir.
Az siktir kesti, bağlantıyı kesti. Özür dilerim, küfür et yani içimizden, yani ben küfür eden bir insan değilim. Sadece o anda küfür içimden geldi. Hocam bizim e, bir e, sizin de daha önce e, futbol konusunda siz bana koçluk etmeden önce birlikte bulunduğumuz bir WhatsApp grubu vardı.
Olur.
Dızolar diye.
Evet.
E, o grupta son dönemde e, aktif değilsiniz. Neden?
Bilmiyorum ya bu aralar çok şeyim. Böyle
Hocam daha çok kariyerinizle mi, kariyerinize mi odaklandınız?
kariyerime ve özel hayatıma odaklanma durumum oldu Ronaldo'cum.
Evet.
Bir de orada böyle değişik arkadaşlar var.
Muhabbeti.
İsim vermek istemediğim biliyorsun sen
Evet, Holter mesela.
gibi.
Hani rumuz verelim, isim vermeyelim de.
Evet, rumuzlarından birisi o evet o arkadaşımızın.
Evet.
Bir sürü de koyabiliriz tabii.
Mesela kendisini.
Yani hep bir sıkıntısı var ya onun.
Evet.
Ben de diyorum ki yani ben hayatımı yaşayayım. Niye bu adamla bütün gün yazışıyoruz biz falan.
Evet. Galiba o arkadaşımız e, sıkıntılı, gerçekten psikiyatrik e, sorunları olan bir insan diye düşünüyorum aynı zamanda kendisini.
E var zaten o bir dönem holter de taktı biliyorsun.
Ha, tansiyon problemleri de var.
Onun e, adı oradan geliyor. Ta, ta- işte onlar biraz sıkıntıdan oluyor.
Hayatın içinde tutunamamalar,
E, evet.
bir aidiyet sorunları, bir şeyler var o arkadaşımızda ama biz de işte destek olmaya çalışıyoruz ona.
Evet.
Ama ne kadar faydalı oluyor ben pek bir yararını göremiyorum.
Evet, kendisi de bir yararını göremiyor büyük ihtimalle. Bu arada altı iki gibi net bir skorla yenildiğimizi de ben hani e, söylemek isterim.
E onun sebebi de tartıştığımız şahıs.
Evet, çünkü uğursuzluk getirdi tamamen.
Tamamen ziyan bir durum oldu. Bak sekiz iki oldu.
Facia da bu arada yani Allah'ın var mı facia?
<laughs>
İki dakika konuştuk, bizi ne hale getirdi.
Yalnız bu rakip bir tık güçlü mü yani? Ne kim bu?
Facia hocam, bu köpek seçmiş, köpek karakteri.
Bunlar gerçek rakip mi?
Evet.
Ha?
Evet, gerçek bir rakip bu.
Bot değil yani bu.
Bu bot değil ama bot oluyor bazen işte. Bazen bot atıyor. Masamo'nun şeyi bu. Arkadaşlar bugün üç maç attık hocamızla. Ee, bir galibi, bir beraberlik, iki mağlubiyetle e, kumandanın desteğini de bir puan. üç maçtan bir puan çıkarttık. Elinden geleni yaptım. Hocamızın taktiklerine uymaya çalıştım. Bir dahaki e, maçta e, daha da kendimizi geliştireceğimizi düşünüyorum. E, hocam peki e, son bir e, kapanış sözü istiyorum gün hakkında, bugün yaptığımız maçlar hakkında bir kapanış konuşması alabilir miyim?
Evet. Şu maç hariç ben bu maçı açıkçası şey yapmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Beraberlik maçımızı gayet kazanabilirdik. Önceki maçı da en azından berabere bitirdik. Aslında benim gözümde iki maçta dört puan aldık şeklinde bir hissiyatım var.
Ee,
Tabii bu tabelaya o şekilde yansımıyor biliyorum ama
biz bir galibiyet aldık mı hocam?
almadık ama ben ilk maçı kazandık sayıyorum.
Ha, güzel.
Öbürünü de berabere bitirdik sayıyorum.
Hocam tam Ersun Yanal gibi görüyorsunuz e, kumandan.
E tabii. Ama bu noktaya gelmemiz çok kısa sürede mümkün biliyorsun.
Evet, doğru söylüyorsun. Şampiyonluk yolunda koşabiliriz. Ee, yepyeni videolar, yepyeni e, yorumlar, kumandanın e, yorumları. Bunların hepsini sizden e, YouTube kanalımızda e, yorum olarak bekliyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Oyunumuzu geliştirebilir miyiz? Ya da olduğumuz yerden daha iyi bir yere gelebilir miyiz? Lütfen bize e, taktiklerinizi, e, fikirlerinizi paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.